Evet. Bugün çok eski bir oyun olan Nightstone oynuyorum. Bu bölümde mağaradayız. Ve süreli. Sol üstte gördüğünüz üzere bir kum saati çalışıyor. O kum saati bitmeden bölümü bitirmem lazım hızlı bir şekilde. Bayağı da zor zaten. Çok eskiden oynuyordum bu oyunu. Bilenler bilir, Diablo tipi oyunlardan bu. Diablo'dan biraz daha sonra çıkmış bir oyun. Çok eskiden oynuyordum ve benim için çok nostaljik değeri olan bir oyun. Yani duygulanıyorum bu oyunu oynarken ve bana çok güzel duygular yaşatıyor. Çünkü çocukluğumda oynuyordum bunu. Yani çok küçüktüm yani yedi sekiz yaşında falandım. Bazen yaparız ya öyle Atari oyunları falan oynarız. Nostalji olur bizim için çünkü. Çocukluğumuzdaki oyunlardır ve bize bazı duygular yaşatırlar. O yüzden severiz. Ben de o yüzden bunu oynuyorum. Sağ altta D G Vodo yazıyor gördüğünüz üzere. Çünkü açılmıyor X P'de. Ben de çok uğraştım. Bunun için bayağı bir. Ve bir şekilde oyunu yükledim. The Northern Tribes falan filan geçelim. Görevimize bakalım ne diyor. Objectives. Disperse and destroy the groups of goblins and orcs who are gathering so that they cannot organize themselves into armies limited time. Goblinleri temizle diyor limited zamanda. Sınırlı zamanda. Biz de temizleyeceğiz. Alsana şunu lan. Hah, aldı. Abi şimdi benim koşu ihtiyacım var. Bol bol koşacağız çünkü. Gel buraya gel. Bana gel goblin. Böyle hepsini toplayalım ki süreden zaman kaybetmeyelim fazla. Goblinler gelin. Düğün var. Bir sürü bir şey çıktı bunlardan.
Gel kanka gel. Hı, tamamdır, bitirdik. You have been able to weaken a large group of enemies, but you must continue with your mission. You have completed this level. İşte bu kadar. Oyun gördüğünüz üzere böyle bir harita üzerinde. Böyle bir sol tarafa da güzel bir mum koymuşlar. Burada bu haritayı bitirmemiz isteniyor. Temizlememiz isteniyor ve burada büyük bir şato var. Burada Nightstone denilen bir taş var. Bu bir taş ismi Nightstone, gece taşı. Ve bir tane de orada bir şeytani bir kadın var. O şeytani kadını öldürmemiz gerekiyor. O işte böyle büyüler falan yapıyor ve bir şeyler, yaratıklar falan böyle canlandırıyor. Ortaya çıkarıyor. Onları da öldürüyorsun. Tabi buraya gelmeden önce de bir tane bir, bir öncesinde şato var ve onu da öldürmemiz gerekiyor. Oradaki de bir sürü canavarları falan öldürmemiz gerekiyor. Yani böyle bir oyun işte. Şuradaki evde bizim silah takas edip pot falan alabileceğimiz bir yer. Taverna yani. Erkek sol taraftan, diğer ikisi de kız karakter. Bunlar da aşağıdan geliyor ve tabii üçünü birden bir harita üzerinde birleştiriyoruz. Daha sonra bayağı güzel oluyor. Üçü birden dövüşünce güzel kapışıyor hepsi. Böyle bir oyun. Küçüklüğümden beri oynarım bu oyunu ya. Çok dehşet bir oyun yani, severek oynuyorum. Ara ara bitirmişliğim vardır. Benim için çok büyük bir nostalji ya. Eski oyunları oynamak güzel oluyor. Yani sizde muhtemelen vardır eski oynadığınız oyunlar. Atari oyunları falan mesela çok oynardım. Neyse, durum bundan ibaret. Bu oyunu yüklemek için ne yapmanız gerekiyor? Valla C D'sini satın almanız gerekiyor. C D'sini de bulabilir misiniz? Hiç sanmıyorum. Çok çok eski bir oyun. İnternetten indirmeye kalksanız bulabildiğinizi hiç sanmıyorum. Çünkü oyunla ilgili neredeyse hiçbir bilgi yok. Ama bu kadar güzel bir oyunu, bu kadar yani harikalar yaratılarak, müthiş hikayeler yazılarak orta çağda bir fantastik kurgu hikayesiyle, kurgusuyla yazılmış böyle müthiş bir oyunu nasıl bu kadar az kişi bilir, oynar? Yani ben şaşırıyorum bu duruma. Çok daha fazla bilinmesi gerekiyordu. Yani Diablo kadar ün yapmadı mesela bu oyun ama bence bir Diablo'dan çok çok daha iyi bir oyun. Yani bana göre ben Diablo'yu da biliyorum çünkü oynamışlığım var. O da güzel, onu küçük düşürmüyorum. Evet, Diablo da güzel bir oyun. Diablo'yu da seviyorum ama bu ondan çok çok daha iyi bence. Yani benim görüşüm. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.